Herkese selam arkadaşlar. 12 Mayıs iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizler için biri İngiltere, biri ise İspanya'dan olmak üzere iki güzel maç seçtim. Büyük maçlar seçtim. Güzel tahminler aldım. Umarım bugünü de kazanarak hep beraber geçiririz diyorum. Şimdi fazla uzatmadan maçlarımıza geçiyorum. İlk maçımız Tottenham Arsenal mücadelesi. Londra derbisinde Tottenham ve Arsenal karşı karşıya geliyor. Şöyle puan durumuna da baktığımız zaman açıkçası Şampiyonlar Ligi potasında oldukça önemli Şampiyonlar Ligi potası için oldukça önemli bir mücadele. Arsenal 4. sırada 66 puanla, Tottenham 62 puanda 5. sırada. Aralarında 4 puan fark var. Hemen arkada Manchester United geliyor. Manchester United'ın pek bir şansı yok ama Tottenham bu mücadelede evinde Arsenal'i yenerse eğer Tottenham 65'e çıkacak, Arsenal 65 puanda kalacak. Fark 1'e inecek. Tottenham için oldukça önemli bir mücadele. Arsenal için de eğer bu maçta bir puan alırsa, bir puan daha iyi olsa en azından, hatta 3 puan onlar için çok daha iyi olur ama bir puan da yeterli olduğunu düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi yolunda en yakın rakiplerine bir darbe vuracaklar. O yüzden iki takım da mutlak 3 puan için sahaya çıkacaktır. Aralarındaki maçlara baktığımız zaman son mücadele 3-1 Arsenal galibiyeti, ondan önce 1-0 Tottenham, 2-1 Arsenal, 2-0 Tottenham, 2-1 Tottenham gibi sonuçlanmış. Tottenham Arsenal'e karşı biraz daha üstün, hele ki evinde oynadığı mücadelelerde. Son form durumlarına baktığımız zaman Tottenham'ın son 4 maçlık form durumu aslında pek iyi değil. Brighton'a kaybettiler, Brentford'la berabere kaldılar. Leicester'ı 3-1 yendiler ama son olarak da Liverpool'la 1-1 berabere kaldılar. Arsenal'e baktığımız zaman Arsenal çok güzel gidiyor. Chelsea'yi 4-2 yendiler deplasmanda. Evinde Manchester United'ı 3-1, deplasmanda West Ham'ı 2-1 ve evinde Leeds United'ı 2-1 mağlup etti. Şimdi baktığımız zaman Tottenham'ın iç saha performansına. Tottenham iç sahada oldukça etkili. Bakın oynadığı maçta Brighton maçı hariç hep 3-5 3-5 gol atmış. Ve son 4 maçta evinde kalesinde gol yiyor. Arsenal'in de formu iyi. Son iki deplasman maçında hem galip geldi hem goller buldu. Aynı zamanda son 5 maçında hem gol atıyor hem gol yiyor. Ben bu mücadelenin arkadaşlar gollü bir mücadele olmasını bekliyorum. Karşılıklı gole yönelmeyeceğim. Hani biri 3-0 kazanır. Ben direkt üste yöneleceğim. Bu mücadelenin gollü geçeceğini düşünüyorum. Bu mücadelede en az 3 gol olacağını düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim 2.5 üst şeklinde. Gelelim ikinci maçımız Real Madrid Levante mücadelesi arkadaşlar. Biliyorsunuz Real Madrid şampiyonluğunu ilan etti Serie A'da. Serie A nereden çıktı ya? La Liga'da şampiyonluğunu ilan etti. Levante'ye baktığımız zaman Levante için oldukça önemli bir mücadele. 29 puanda. Eğer bu mücadelede puan almak zorunda, küme hattından çıkmak istiyorsa, şimdi Real Madrid son Atletico Madrid maçına rotasyonlu çıktı. Şu an Real Madrid'in önünde artık tamamen Şampiyonlar Ligi finali var. O mücadele öncesi önemli oyuncuları, hani yaş sınırı biraz yüksek olup sakatlanma potansiyeli daha yüksek olan oyuncular, Modric olsun, Benzema olsun, bu tarz oyuncuları birazcık rotasyon yapması gerekiyor Ancelotti'nin. Şöyle son Atletico Madrid maçına da baktığımız zaman zaten Benzema'nın, Modric'in bunların olmadığını görüyoruz. Defansta Militao ve Vallejo oynadı. Şöyle bakın. Benzema, Modric, Vinicius Junior gibi isimler, Courtois gibi isimler kenardaydı. Bu mücadelede ben bu isimlerin yine kenarda olabileceğini düşünüyorum. Çünkü artık Real Madrid'in La Liga'da yapacak bir işi kalmadı. Gözünü tamamen Şampiyonlar Ligi finaline dikti. Hal böyle olunca şimdi bu oyuncuların birbiriyle hem oynamama alışkanlıkları var, çok ilk 11'leri yok. Hem birazcık maç eksiklikleri var. Hem de Levante'nin böylesine bir maçta 3 puana ihtiyacı varken iki takım arasındaki maçlara baktığımız zaman da zaten hep gollü mücadeleler olmuş. Real Madrid son zamanlarda kalesinde gol de buluyor. Levante de oldukça golcü bir takım, hücum yollarında etkili gol atabiliyorlar. Ben bu mücadelede arkadaşlar Levante'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu mücadele için benim tercihim karşılıklı gol var şeklinde olacak. Real Madrid'in de Levante'nin de gol bulacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar ana kombinimize. Ana kombinimiz Tottenham Arsenal 2.5 üst, Real Madrid Levante karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere kupon olarak gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, hemen kombinimizi şöyle oluşturuyoruz. Futbol, İngiltere, Tottenham Arsenal 2.5 üst. 1.80 gibi güzel temiz bir oranı var. Gelelim hemen İspanya'ya. Real Madrid Levante. Ona da şöyle karşılıklı gol var, hemen oynuyoruz 1.54. Toplam oranımız 2.77. Temiz bir oran, güzel bir oran. Öyle hemen kombinimizi oynadık. Evet arkadaşlar, kombinimiz bu şekildeydi. Umarım kazanırız. Günü kazançlı bir şekilde bitirir. Hafta sonuna öyle gireriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.